Selamlar İkizler Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağım açılımınıza. Bu videoyu Güneş İkizler Burçları, yani normal burcumuz, Ay İkizler Burçları, Venüs İkizler ve Yükselen İkizler Burçları izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi? İkizler Burcu, lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Şimdi artık kanalda değişik bir yöntem izliyorum. Genel enerjiyle başlayacağız. Kariyer, aşk, hepsine falan sırayla böyle bakıyor olacağız. Bakalım bunu da bir deneyelim istedim. Böylelikle herkes kendinden bir parça bulabilir. Çünkü böyle kariyerle alakalı da açılım çok isteyen oluyor. Buna da değinmiş oluruz burada. Şimdi evet, bir bakalım genel enerjinizde ne var ne yok sevgili ikizler burçları. Bağlılık kartı gelmiş burada. Ay tanrıçası, altın tutan kadın. Bu klasik tarottaki tılsım kraliçesine benziyor aynı, bakın. Ve tapınak yolu kartı gelmiş. Evet, şimdi öncelikle bağlılığınızı böyle sürdürdüğünüz, o enerjinizi kesemediğiniz bir toprak etkili karakter olduğunu görüyorum. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir tanesi bu kişi. Bu kişiyle olan kaygılı bir bağlantınız var. Yani ama artık hani bitirmek istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Çünkü çok fazla yol gidildi artık, hani geri dönülemeyecek bir seviyede gibi hissediyorsunuz. Hani zaten buraya kadar gelmişken bu kişiyle bir şeylerin mutlu sonuna ulaşmayı istediğinizi görüyorum. Ya bakın şöyle bağlılık kartıyla böyle bir kaygı içerisindesiniz. Adeta o kişiyleyken böyle bir maske takıyor gibisiniz. Hani böyle tamamen bağlantınızı kesemiyorsunuz ama ya çok fazla kesmek istemişsiniz, çok uğraşmışsınız. Ay tanrıçası gibi bakın burada kaygılı bir bağlanma olduğunu görüyorum. Biraz böyle nasıl derler, kafanızda çok endişelerin olduğu, ikilemlerin olduğu, böyle ayın iki yüzü gibi gitgelli durumların, gelgitli durumların olduğunu görüyorum bu kişiye karşı yaklaştığınızda. Tapınak yolu, belki çok dua ediyor olabilirsiniz. Yani böyle yaratıcıya, Allah'a, Tanrı'ya, evrene, artık hani nasıl bir yol izliyorsanız hayatınızda böyle bir dua enerjisi olabilir. Yani nasıl bir yol bulsak falan, hani bu kadar geldik aslında, yolda güzel gidiyor. Yol ama nasıl güzel <laughs> falan diye böyle bir gittiğiniz durumlar olabilir. Yani böyle kafanız bir tık karışık açıkçası bakmak gerekirse. Burada bu kişi kafanızı kurcalıyor. Aslında bıraksanız bırakabilirsiniz, bıraksanız mutlu da olabilirsiniz. Ama hani burada öğrenmem gereken belki de bir şey var deyip artık kendinizi buraya salmışsınız. Saldım çayıra, Mevlam kayıra olmuş yani <laughs> biraz arkadaşlar. Evet, o zaman şimdi öncelikle bir bakalım. İlişkilerle alakalı açılımımızı yapalım öncelikle. Aşk konusunda ne var ne yok acaba? Yani bu aklınızdaki kişiyle alakalı hisleriniz, duygularınız nasıl? Bu kişiyle alakalı bir detaylı bir açılım yapalım. Evet. İkizler burçlarının aklındaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok acaba?
Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bakın. Değnek Prensi kartımız gelmiş bu kişiyle alakalı olarak. Şimdi bu kişi toprak etkili dedim. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir tanesi. Bu kişi de bazılarınız için bir akrep enerjisi de olabilir. Değnek Prensi kartımız gelmiş burada. Şimdi evet, karşıdaki kişi bir şeyleri başlatmak istiyor. Bir şeyleri ateşlemek, alevlemek istiyor. Size arzuladığını görüyorum. Yani hani Değnek Prensi kartı böyle çok tutkulu bir karttır ama başlangıç seviyesinde sizinle bir şeyler başlatmak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Duygusal olarak iç dünyasında size yansıtamıyor olabilir. Bir şeyler istediğini görüyorum. Hani yeni yerler keşfedelim, beraber bir şeyler yapalım, beraber tekrar böyle bir o şeyi işte şeyleri çalı çırpı toplamıştık, onları bir ateşleyelim <laughs> falan diye böyle düşündüğü durumlar olduğunu görüyorum Değnek Prensi kartıyla. Evet, Ares geçiyor. Ve size geldiğinde ise kupa altılısı kartı gelmiş. Kupa altılısı kartı, siz bir şeylerin köklenmesini istiyorsunuz. Yani işte şey gibi aynı. İşte kurulu düzenimiz var yeğenim falan diye. <laughs> Yani böyle bir yerinizden oynamak istememe. Hani burada bu kişiyle eğer iletişimsizseniz bu kişiyi özlüyor olabilirsiniz bu arada. Ya bu kişiden bir türlü kopamıyorsunuz, bağlantınızı koparmak istemiyorsunuz çünkü çok emek vermişsiniz gerçekten. Yani aslında kendi emeklerinize biraz üzülüyorsunuz ve tekrar yeni kişilerle tanış, belki denediniz olmuyor. Ondan sonra işte tanış, işte uğraş, tekrar kendini tanı, tekrar aynı şeyleri yaşa, herkes zaten sıkıntılı falan diye düşünüp böyle zor bir süreç yaşıyorsunuz. Ve kupa altılısı kartıyla bu yaşadığınız zor süreç bu kişiye daha olumlu bakmanızı sağlamış. Ve hani biraz böyle ona tutunmaya çalışıyorsunuz. Onunla bir şeyler inşa etmek, köklendirmek istiyorsunuz. Aynı buradaki gibi. Bakın burada kupaların içerisinde kupalar su elementidir. Çiçekler yetişmiş. Siz de böyle bir çiçek yetiştirmek istiyorsunuz. Ve bir özlem duygusu olduğunu görüyorum. Karşıdaki kişi de isteksiz değil. Çünkü değnek prensi hevesli olduğunu görüyorum. Tutkulu, hevesli, gayet bir çekim enerjisi var. Özellikle haber alamıyorsanız vesaire, hani sizi beğeniyordur, uzaktan bakıyordur, mutlaka o çekimi hissediyordur yani. Bir paylaşımlarınızı falan görüyorsa, ki ben gördüğünü düşünüyorum. Çünkü o çekim enerjisi boşuna aktifleşmemiş. Şimdi evet, eylemsel duruma geldiğimde ise kupa dörtlüsü kartı gelmiş. Bakın 3 tane kupa var. Sizinle alakalı 3 tane şey.
Ve burada bu kişi dördüncüyü hayal ediyor. Şimdi buradaki sıkıntı nedir? Aslında siz bakın 3 tane şey sermişsiniz. Bu kişinin 3 tane şeyle mutlu olması gerekir değil mi? Çünkü 3 tane mi fazla, 1 mi fazla yani? Bunun için matematik bilmeye gerek yok. Şimdi burada karşıdaki kişiye diyorum bu arada. Yani hani bakın burada bu kişi niye pek o diğer bir taneyi hayal ediyor? Bakın burada gelen kartlar Kılıç Prensi ve Kılıç Kraliçesi. Sizin çok sivri dilli olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Yani böyle çok iğneleyici laflar kullanıyor olabilirsiniz. Çat çat mesela hani böyle hani basit bir şey mesela, konuyla alakası yok ama geçmişte not etmişsiniz ya, işte sen hatırlıyor musun orada 1980 senesinde yaptığın olayı unutmadın falan. <laughs> Böyle not defteri tutmuş böyle hani kara kaplı defteri, bu kara kaplı değil ama işte şuraya yazmış böyle hani işte burada yaşadığım bazı olaylar, ondan sonra işte bana yaşattığı zorluklar, <laughs> o kara gün falan diye böyle 1980 Eylül günü, Eylül ayı işte orada tarihe kadar yazmış işte böyle bana bunu yapmıştı, unutmayın diye yazmış falan böyle hani. Ya sivri dilinizden dolayı bir tık böyle bazı şeyleri abarttığınızı düşünüyor olabilir. Yani mesela haklısınız, örnek veriyorum. Haklı olduğunuz bir konu. İşte ya sizi mutlu etmediği herhangi bir olay. Yani 100 kişiyi çevirseniz yolda o hepsinin de sen karşıdaki kişiye kesinlikle haksızsın diyeceği bir olay. Ama siz onu öyle bir ifade ediyorsunuz ki karşıdaki kişi yani <laughs> o haklı durumda olacak kadar. Yani hani öyle bir tepki veriyorsunuz ki bir anda böyle işte kapıları çarpıyorsunuz, bardaklar, tabaklar kırılıyor falan böyle hani yani aşırı sinirli bir şekilde bir tepki verdiğiniz durum olduysa ya da hali hazırda oluyorsa bunları böyle not etmiş olabilir bu kişi ve diyor ki yani bana huzur sağlamıyor. Yani o üç şeyin içerisinde bana sunduğu o olumsuz durum da var. O yüzden ben başka bir şey hayal ediyorum diyor. Bu da belki hayatına başka bir insan olabilir. Hali hazırda belki bildiğiniz birisi bu. Belki yani o kişinin hayatı, aklınızdaki kişinin hayatında başka birisi olabilir. Bilmediğiniz birisi de olabilir. Yani hani bilmiyorsanız. Başka şeyler hayal ediyor olabilir. Başka birini hayal ediyor olabilir. Tatmin olmadığı durumlar var burada. Sebebi de dediğim gibi çok sivri dilli olması. Düzeltebilir mi? Evet, düzeltilebilir. Sonuçta bu kişi sizin yani hani sizinle bakın o üç tane şeyi düşünüyor. Diğerini hayal etmesinin sebebi de sizin o beklentinizin değişmeyeceğinizi düşünmesi. Yani hani diyor ki bu değişmeyecek zaten. O zaman hani başkasını da bulacağız. Yapacak bir şey yok diye düşünüyor. Hani evet emek harcadık. Çekimi de hissediyorum, arzuluyorum. İşte arada cinsel çekim de var, arzular <laughs> şelale. Ama hani böyle kılıcıyla kese kese yani geliyor. O yüzden hep böyle bir kalbim yaralanıyor falan diyor ve bunu size ifade etme tarzı böyle işte ya sen benim kalbimi yaraladın, ah ciğerimin köşesi <laughs> şeklinde ifade etmiyor. O da bambaşka bir yerden sizi vuruyor. Yani böyle şey gibi.
Herkes birbiriyle bir çatışma halinde, sanki aktif bir savaş gerçekleşiyor ama bu bir ilişki aslında. Yani böyle herkes böyle bir kavga başladığında herkes sığınaklara falan gidiyor böyle. Elinizde ne varsa el bombaları, herkes birbirine bir şeyler atıyor falan. Mecazi anlamda diyorum arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra böyle bir durum yaşanıyor. Yani şey, ilk ve sonda vardı ya, işte öyle bir dizi vardı. Bakabilirsiniz. Aynı oradaki olay yaşanıyor burada yani. Hani yaşanan şey işte biriniz böyle çırayla gidiyorsunuz, öbürü böyle şey hemen böyle meşalelerle geliyor ki orayı yakayım <laughs> falan, yıkayım, her yere böyle alevler alsın istiyor böyle hani. Yangına körükle gidiyor bir taraf yani. Diğeri de zaten hani yangını başlatan taraf. Yani ikiniz de birbirinizden az kalır yanı yok yani, öyle söyleyeyim. Burada öyle bir durum var. Şimdi karşıdaki kişinin bakış açısı böyle. Yani hani siz şey diyebilirsiniz ama bana yaptığı şeyleri ben unutmadım, o yüzden öyle oluyor. Zaten o yüzden öyle oluyor. Tabii ki yani burada şey demiyorum. Onun bakış açısını algılamaya ve analiz etmeye çalışıyoruz burada. Yani burada yaptığımız şey bu kupa dörtlüsünü analiz etmek aslında. Niye böyle davrandığını analiz etmeye çalışıyoruz. Bu o kişinin muhteşem bir haklılık oranı olduğu anlamına gelmiyor. Sadece onun neden böyle davrandığını anlamaya çalışıyoruz. Siz niye bu kadar laf sokuyorsunuz? Çünkü laf sokulacak hareketler yapmış yani bu kişi. <laughs> Yani hani yapmazsa değil mi? Laf sokmazsınız, iğnelemezsiniz. Ona böyle sivri dilli davranmazsınız. O da uyumlu olmayı öğrenseydi yani. Söylerler yani. <laughs> Şimdi evet. Eylemsel olarak karşıdaki kişi öyleydi. Yani bu konuya biraz dikkat edebilirsiniz. Bunu iyileştirirseniz arada daha sağlıklı bir şey oluşabilir. Şimdi evet, size geldiğinde ise kupa üçlüsü, tılsım ası kartları gelmiş. Böyle bir şekilde bu kişiye bir adım atmak istiyor olabilirsiniz. Yani hani işte somut bir adım atayım. Buradan bir şey başlatabiliriz. Aslında böyle hani bakın tılsım ası böyle bulutların içerisinden gelen bir el. Somut bir şey. Tılsımlar toprak elementi çünkü. Hani ona bir adım atarsam işte bir şeyleri daha sağlam bir şekilde inşa edebiliriz. Yine büyüklük bende kalsın. Ondan sonra hani sanki çocuk büyütüyoruz falan. <laughs> Ama böyle tılsım ası kartıyla biraz böyle hani ben bir adım atayım. Orada toparlarız belki bir şeyleri. Yine de bir şeyler yeşerebilir. Sonuçta 3 kupayı koymuştuk oraya. Yani hani ya sıfırdan bir şey inşa etmiyorsunuz aslında. Ama bir seviyesinde bir adım, bir yem. Ondan sonra köklenmesini sağlayacak, bir şeyler başlatacak. Böyle hani sağlam bir adım atmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu böyle daha arkadaşça olabilir kupa üçlüsü kartıyla. Ya da böyle dışarıda sosyalleşelim, takılalım tarzı bir şey olabilir. Ya da bir eğlence şeyinde falan karşılaşabilirsiniz. Yani bir adım böyle bakın kupa üçlüsü kartıyla eğlenmek, belki arkadaşlarınızla beraber yani onlar aracılığıyla bir şey yapmaya çalışmak. Ya kupa üçlüsü sosyalleşmek, eğlence ortamları, öyle mekanlar, ortak bir mekanda karşılaşmak, işte arkadaş ortamı, böyle kendi keyfinize bakmak, gayet eğlenmek. Belki bir organizasyon sırasında karşılaşabilirsiniz veya orada bir adım atmak isteyebilirsiniz.
Yani işte bu parti olur, doğum günü şeysi olur ya da bir event olur, bir mekanda karşılaşabilirsiniz falan. Ufak bir somut bir adım. Ya ufak böyle hani işte bak hadi ben atıyorum sen de şey yap gibi anla yani bunu falan <laughs> gibi böyle bir adım olabilir. Sizden karşı tarafa böyle bir adım gidebilir. Şimdi evet devam edelim. Bu arada ne yapmalısınız peki yani bu konu hakkında ne yapmalısınız? Bu ilişki hakkında bakın. Burada vermeniz gereken bir karar var arkadaşlar ve siz bu kararı bir türlü vermiyorsunuz. Karar verdim diyorsunuz, bir yerden tekrar canlanıyor. Mesela şey diyorsunuz, artık onu komple geride bıraktım diyorsunuz. 2 gün sonra onu stoklarken buluyorsunuz. Hadi 2 gün olmadı, 2 ay oldu. Yine bir şekilde onunla bağlantı kuruluyor. Demek ki siz o kişiyi tamamen arkanıza bırakmamışsınız. Arkada bırakmak böyle bir şey değil. Yani bir şey istiyor olabilirsiniz. Bu arada çok doğal bir şey bu. Yani bu kişiyle bir şeyler yaşanmasını istiyor olabilirsiniz. Sadece hani nasıl ve ne şekilde olmasını istediğinizi bilmediğiniz için zamana bırakmışsınız. Yani şimdi o yüzden böyle sert sert söylüyorum. Yoksa çok doğal bir şey yani. Bir şey birisini hemen böyle unutmak zorunda değiliz. İnsanız yani. Aklımızda tabii ki yer edecek bu kişiler yani. Değnek ikilisi kartı. Bakın burada bir karar vermeniz gerekiyor. Karar nedir? Yani geçmişi arkada bırakmakla alakalı bir karar. Şimdi bu geçmişi arkada bırakmak kişiye göre değişir. Mesela bazılarınız diyordur ki ya buradaki olumsuz durumları arkada bırakmak her türlü. Bu kişiyle devam etmeniz ya da etmemeniz önemli değil. Geçmişi arkada bırakmak. Size yaşattığı olumsuz şeyleri arkada bırakmak. Ama bu şey değil. Hadi o zaman hepsinin üstüne beton dökelim ve burası kapansın değil. Bunlarla yüzleşmek. Neyse bunlar işte belki size bir şeyleri tetikledi mesela. Yani gereken noktalarda birinden destek almak belki. Ya bu bir büyüğünüz olur, belki bir terapi olur, terapist olabilir, birisini bulabilirsiniz. Yani maddi imkanlar el veriyorsa öyle bir şey olabilir. Veya böyle bir arkadaşınız olur, fikirlerine önem verdiğiniz zaman objektif davranan bir insan olabilir. Hani mesela şey gibi, kanka sen kesin haklısın falan diyen birisi olmaması lazım. Hani iki tarafın da hatalarını görmesini sağlayacak bir insan olabilir. Değnek ikilisi kartıyla bir karar vermeniz gerekiyor ve geçmişi arkada bırakma yönünde bir karar olması gerekiyor. Bakın ama bu kararı hızlı vermeniz lazım. Neden? Çünkü burada bakıyorsunuz iki tane değnek var. Bir tanesini kişi buraya yaslamış, bir tanesini elinde tutuyor. Elinde de bir dünya var. Şimdi bu kişi bu pozisyonda çok uzun süre durabilir mi? Duramaz değil mi? Yani 1 kiloluk dumbbell bile alsanız elinize, yani uzun süre 10 dakika durduğunuzu düşünün. Ağırlaşacak, o artık 1 kilo olmuyor değil mi? Daha da ağır bir hale geliyor. Çünkü biz onu elimizde tutmaya devam ediyoruz artık. Yoruluyoruz bir noktada. Dolayısıyla bu kişinin artık bir noktada köklenmesi için, yani bunları sağlam, bu değnekleri sağlam bir şekilde koyabilmesi için, yani o bir şey yapmasa da bu değneklerin duruyor olması lazım. Bu da sağlam bir karar alması anlamına geliyor. Evet, gelecek kısmında da zaten böyle bir karar alınıyor değnek üçlüsü kartıyla. Bakın görüyor musunuz? Artık iki tane değnek burada. Bu kişi bunları tutmasa da, şunu da tutmasa hepsi köklenmiş bir durumda. Bunlar geçmişteki tecrübeler. Bu bir tane değnekte de önüne bakıyor kişi. Yolculuğa çıkarken destek alıyor. Baston gibi düşünün. Gayet önüne bakan, geleceğe odaklı, işte yeni maceralara, keşiflere açık, belki yeni bir ilişkiye açık, yeni bir yolculuğa açık bir karakter haline geliyorsunuz. Burada baktığım zaman bu bazılarınız için bir yolculuğa çıkacağınız anlamına da gelebilir. Böyle bir seyahat olabilir. Böyle kafanızı toparlamak için size iyi gelsin diye yapacağınız bir seyahat olabilir. Gayet enerjik bir duruma geçiyorsunuz. Karşıdaki kişi de vitesi arttırıyor bu sefer. Yani siz açık olduğunuz zaman, siz enerji alanını açtığınız zaman, çünkü siz bu karşıdaki kişinin adım atmasını şöyle bekliyorsunuz. Gelsin hemen işte yazdığım o ufak padişah fermanını çıkarayım <laughs> ve orada böyle hani her şeyi önüne dökeyim gibi bekliyordunuz. Gelecek kısmında bunu değiştirdiğinizi görüyorum. Bunu değiştirdiğiniz zaman karşıdaki kişi bakın neredeydi? Değnek Prensi enerjisindeydi. Değnek Prensi'ni bulalım şuradan. Altta kaldı. Evet. Değnek Prensi enerjisindeydi. Prensler en düşük seviye. Şövalyeye yükseliyor. Yani bir tık ilerliyor. Kademe atlıyor. Size karşı daha da böyle coşkulu bir şekilde yaklaştığını görüyorum. Neden? Çünkü siz ona bir adım attınız. Siz alanınızı açtınız. Yani iletişime şöyle oturup kapalı bir şekilde durursanız karşıdaki insanlar ne oluyor? İletişime kapalı olduğunuzu düşünecek. Sizin yani hep tepki verdiğiniz bir hal, yani siz hep size tepkili olan bir insanla konuşmak ister misiniz? Örnek veriyorum, bir arkadaşınız bu kişi. Küsmüşsünüz. Birinin adım atması gerekiyor. Barışmak da istiyorsunuz. O da istiyor aslında ama siz sürekli göndermeli, laf sokan şeyler paylaşıyorsunuz veya o öyle yapıyor. Şimdi o öyle yapıyorsa siz dersiniz ki ya hazır değil ya da yine konuşsam zaten aynı şeyler olacak. Baksana hiç yani iletişim kurmaya bile açık değil yani. O zaman niye bu kişiyle bağlantı kurayım ki? Değil mi? Siz de böyle dersiniz. Karşıdaki kişi de öyle düşündüğü için sizden olumlu bir sinyal gördüğü zaman olumlu sinyal ve pozitif bakmanız. Hani işte <laughs> ne olursa o gel <laughs> enerjisinde olmanız. Ama bunu gerçekten istiyor olmanız. Bunun için bir şeyleri iyileştiriyor olmanız lazım. Yani böyle rol yapın anlamında söylemiyor kartlarsa. Gelecek kısmında zaten gerçekten iyileştiğinizi görüyorum bu anlamda. Açık oluyorsunuz bir şeylere. Yani daha derinlerde bir şeyler var aslında ama düzeninizi bozmak istemiyorsunuz. Bakın çünkü değnek dörtlüsü burada bakın güvenli alanınız. Buradan çıkmak istemiyorsunuz. Yani yeni insanlar tanıyayım işte gelen yeni fırsatları değerlendireyim şeklinde değil de sanki bu kişiyle bir şeyler olsun istiyorsunuz. Ona doğru böyle bir enerji aktarımı yapıyor olabilirsiniz. Karşıdaki kişi de bunu hissediyor olabilir. Evet. Sonrasında bir taraftan da karşıdaki kişiden olduğunu düşünüyorum. Dürtüsel bir adım gelebilir değnek ası kartı ile. Yani dürtüsel adım nedir? Sizi arzuluyordur tutkulu bir şekilde. Yani belki bir şeyinizi beğenir. Ondan sonra yani böyle bir seviyesinde bir adım bu. Çok büyük bir şey değil. Herkes bir bir atıyor. Güzel. Yani mini mini adımlar çünkü bunlar. Hani yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Çünkü herkes çok zor şeyler yaşamış. Hala bir şeyler unutulmamış ama çabalıyorsunuz. Ama uğraşmaya çalışıyorsunuz. Çünkü sonuçta o kararları veren de sizdiniz. Bununla alakalı siz bir adım attıktan sonra o kişi de size bir adım atmaya başlıyor. Ufak ufak adımlar bunlar. Hani hemen böyle yazdı ve işte size olan aşkını tekrar hatırladı, ilan etti gibi bir şey değil. Ya da siz de öyle adımlar değil. Minik hikayesini beğenirsiniz. Profiline bakarsınız. İşte Durumunuza bir şey yazarsınız. Ortak bir şarkınızı paylaşırsınız. Böyle ufak ufak şeyler. Yani adım böyle şeylerdir. Çünkü bunlar hiç iletişimsiz insanlar için ya da kavgalı olan, yani ilişki içerisinde ama kavgalı olan kişiler için küçük değil büyük adımlar oluyor aslında. Yani hani biz hemen adımı şey diye bekliyoruz, işte yarın yüzükle geliyor ve diz çöküyor. Cinsiyet fark etmez. <laughs> Ve evlilik teklifi ya da işte hemen E-Devlet'ten nikah tarihi başvurusu. Böyle bir şey değil arkadaşlar. Nedir? Böyle zaten çok adım hiç gelmeyen insanlar için ufacık bir sinyal çok büyük bir adım oluyor. O yüzden böyle şeyler hani minik bir seviyesinde diye söylüyorum ama yine de. Tarot'ta bunlar bir seviyesi. Şimdi bir yüzleşme durumu olabilir adalet kartıyla. Böyle hani hakkınızın size teslim edilmesi durumu yaşanabilir. Belki haksızlık olan durumlar varsa. Biraz daha rasyonel, stratejik ilerleyebilirsiniz. Yani duygusaldan ziyade içinizde onu özleseniz de daha rasyonel bir şekilde gelecek kısmında ilerleyebilirsiniz baktığım zaman. Tılsım beşlisi ve ermiş kartları gelmiş burada da. Evet. Burada bu kişi biraz daha kendisine dair, bakın bu kişinin gelecek kısmında yine ortaya çıkan bir durumu var. Bu da bir özgüvenle alakalı sorun. Bakın burada istenmiyor gibi hissediyor bu kişi. Yani istenmiyordan kastım kendisini size layık görmüyor olabilir. Yani siz ona göre daha yüksek bir seviye kalıyor olabilirsiniz. Yani bu her anlamda olabilir. Mesela siz daha fazla para kazanıyorsunuzdur veya siz atıyorum çok güzel veya çok yakışıklısınızdır. Cinsiyet asla fark etmiyor. Her şeyi de söylüyorum o yüzden. Ve karşıdaki kişi kendini öyle görmüyordur ya da siz çok pozitifsinizdir, o öyle hissetmiyordur. Siz her zaman hayata olumlu bakıyorsunuzdur, o öyle bakamıyordur. Veya genel olarak siz her zorluğun altında, yani sizin belki dezavantajlarınız daha fazla olsa bile, daha fazla zorluk yaşamış olsanız bile her zaman bir şekilde oradan çıkabilecek gücü bulabiliyorsunuzdur. Ve size kimse destek olmadığı halde bunu yapıyorsunuzdur. Karşıdaki kişi bunu yapamıyordur. Hep böyle bir bataklıkta sanki çırpınıyor gibi hissediyor olabilir. O yüzden kendisiyle alakalı özgüven sorunlarıyla yüzleşmek zorunda kalabilir bakın. Dışlanmış gibi, istenmiyor gibi sanki. Bu kişinin hani kendi yüzleşmesi gereken bir şey. O yüzden bir tık yalnız kalmak isteyebilir ermiş kartı ile inzivaya çekilebilir veya kendi içinde böyle bir şeyleri düşünmek, analiz etmek isteyebilir. Biraz mesafe isteyebilir sizden. Veya böyle kendini geri çekebilir iletişim sizler için. Öyle bir süre böyle haber alamayabilirsiniz. Böyle kendi içinde bir şeyleri düşünebilir, böyle nasıl yapsam, nasıl yapsam. Yani kendi bir yüzleşmesi lazım bir şeylerle. Çünkü siz hep yüzleşiyorsunuz. Bu kişi maşallah yani. <laughs> O yüzden bu kişinin yüzleşmesi lazım bir şeyler ile. Ama yani iki tarafın da böyle haklı haksız gibi demeyeyim. Yani hani karşı tarafın yaptığı hatalar olmuş bu arada büyük çaplı.
Belki birçoğunuzda böyle üçüncü kişi enerjisi çok olmuş olabilir. Aldatılma durumları veya böyle çok büyük kalp kırıklıkları, işte araya farklı kişilerin girmesi, müdahale olması gibi durumlar olabilir. Yani yaralanmış olabilirsiniz duygusal olarak. Ama siz de aynı şekilde o kişiyi yaralamışsınız sanki sözlerinizle ve bunu düşünmemişsiniz ki acaba bu karşı kişi etkilenir mi? Ben öyle yaptıysa ben de böyle yapabilirim gibi. Yani o yüzden hani biraz daha böyle kendi kalitemizi koruyarak ilerlemeliyiz. Karşıdaki kişi gelecek kısmında yani böyle ufak ufak adımlar var. Burada hani henüz defter kapanmıyor. Defter kapanmasıyla alakalı şeyleri istemiyorsunuz. Kapanmasını istiyorsunuz. Tekrar defterin içinden böyle hani bir şeyleri silip tekrar sağlıklı bir şeyler yazmaya çalışıyorsunuz. Burada bir inşa süreci var. Nasıl şekilleneceğini zaman gösterecek ama mini mini adımlarla iki tarafın birbirine yaklaşması durumu var. Yine de gelecek kısımda bu kişi biraz mesafe isteyebilir baktığım zaman. Evet, açılımınız böyleydi sevgili ikizler burçları. Peki kariyer kısmında sizi neler bekliyor olacak acaba? Kariyerde böyle genel olarak fırsatlar, şeyler neler? Onu da mini bir bakmak istiyorum. Şimdi şöyle, Joker kartı gelmiş. Hayatınızda yeni bir başlangıca doğru gidiyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapmaya yönlendiriyor evren sizi. Kupa sekizlisi kartıyla belki bir yere veda etmek. Çünkü dünya kartıyla bir karmik döngünün tamamlanması, bir yere veda etmek, belki bir taşınma süreci veya bir seyahat, bir yerden bir yere geçiş, yani bir yerden ayrılma, böyle bir durum olabilir. Sonrasında bir tık böyle işte ben tek takılacağım, işte yani yalnız kalacağım. Yani eğer işten ayrılanlar olursa aranızda, işi bırakanlar, öyle bir süreç olsa belki bir tık böyle ben biraz kendi keyfime bakmak istiyorum, evde takılmak istiyorum, işte hani bir süre çalışmak istemiyorum gibi bir düşünceniz olabilir. İşi devam edenler ama daha profesyonel seviyeye taşımaya çalışanlar için de böyle güzel ekmeğini yedikleri bir sürece doğru bir geçiş durumu görünüyor. Şeytan, Tılsım Kraliçesi. Çevrenizde size böyle destek olacak toprak etkili kişiler olabilir. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından arkadaşlarınız size güzel fırsatlar önerebilir, destekler sunabilirler. Tılsım Kraliçesi. Yavaş ama istikrarlı bir ilerleyiş olduğunu görüyorum. Bakın Tılsım Kraliçesi. Şeytan kartı sadece buradaki bağımlılıklarınızdan, zincirlerinizden kurtulmaya çalışın. Yani kendinizi kısıtlamayın. İşte ben bunu yaparım ama şuradan o fırsat gelmiyor ki yapayım ya da şuradan kopamıyorum ki yapayım falan. Hayır, yani kopabilirsiniz tabii ki ama belki böyle uzun vadeli yaptığınız bir sözleşme vardır. Onun bitmesini bekliyor olabilirsiniz. Böyle birazcık yavaş yavaş ağır ağır ilerleyeceğiniz bir süreç olabilir.
Değnek Kralı çok böyle arzuladığınız, hevesle kendinize güvendiğiniz, ustalaştığınız bir alan varsa bu alan nedir? Yani şey gibi düşünün. Çünkü tılsım onlusu da gelmiş burada. Değnek Kralı, tılsım onlusu. Yani öyle bir alan ki siz bu şeyin eğitimini bile verebilecek kadar iyisiniz. Bu hayatınızda neyse yani hani mesela emlakçısınızdır. Şu an sallıyorum mesela. İşte hani belki bununla alakalı bir danışmanlık vermek. Yani belki hani farklı firmalara işte değişik işi büyütecek bir şey yapmak, birilerine bununla alakalı seminer vermek. Yani öğretmenliğini yapabilecek, eğitimini açabilecek, danışmanlığını verebilecek kadar iyi bildiğiniz bir şeyler varsa buralarda daha da hani ustalaşacağınız ve kendinizden emin bir şekilde işte mesela öğretmenlik gibi bir şeyler olabilir, danışmanlık gibi bir şeyler. Oralara doğru işiniz evrilebilir. Kariyerinizde ağır ağır ilerleyen durumlar olacak. Ancak sağlam ilerleyecek. Bir şeyler böyle tam olarak istediğim gibi olmuyor. Herkesin oluyor, benim niye olmuyor falan gibi düşünüyorsanız öncelikle o bağımlılıklarınızdan bir kurtulmanız lazım. Yani sizi bağlayan şeyler neler olabilir? Mesela borçlarınız olabilir. Bir işiniz vardır mesela. Bir yerde sabit bir iş. Aslında siz çok daha iyi bir yerde yani olabileceğinizi biliyorsunuzdur. Kendi işinizi yapabileceğinizi biliyorsunuzdur. Özgür kendiniz daha fazla belki para kazanabileceğiniz olan olanaklar olduğunu biliyorsunuzdur ama bu riske girmek istemiyor olabilirsiniz bazılarınız. Çünkü sebebi de belki borçlarınız vardır. Belki bakmanız gereken bir aileniz vardır. Yani ödemeniz gereken krediler, bir şeyler olabilir. Oralardan kopamıyor olabilirsiniz. Veya bir sözleşme vardır. Oradan uzaklaşamıyor olabilirsiniz. Böyle durumlar olduğunu görüyorum ama yavaş yavaş sağlam sağlam bakın tahtınıza otururken işler ilerliyor olacak. Güzel bir şekilde kariyer kısmında böyleydi sevgili ikizler burçları. Artık böyle ufak ufak kariyerden de bahsedeyim dedim. Bundan da bahsetmiş olduk. Evet, şimdi o zaman bir tane de tavsiye kartı seçelim. Bakalım. Genel olarak bir tavsiye kartı. Kartlarım size neler söyleyecek? Şu kartlardan seçeceğim. Yüksek benlik kartlarından. Kitap kokusu kartı gelmiş. Şöyle bir kart. Kitaplarla alakalı. Ruhun ihtiyacı olan biraz okumak, biraz dinlemek, konuşmadan ve söz etmeden anlamaya davranmak, anlamak için çaba harcamak. En güzel anlayışı bize kitaplar verir çünkü zamanın ötesinden cümleleri taşırlar. Bu sizin artık hani okumayı sevdiğiniz, güvenle okuduğunuz, güvenli alanınız olan kitaplar olur ya bazen mesela hani işte favori kitabım odur. Ben bir rehberlik almak istediğim zaman o kitabı okurum dediğiniz bir kitap olabilir veya ufkunuzu genişletecek, farklı bir bakış açısı katacak yeni kitaplar olabilir, kişisel gelişim kitapları olabilir. Yani hani tarzınız ne ölçüdeyse, ilgi alanınız neyse o alanlarda böyle size fikir, yeni bir şeyler katacak kitaplar okuyabilirsiniz. Oralardan belki size yakalayabileceğiniz bir rehberlik çıkacak olabilir yani. Bazı kafanızdaki sorulara cevap çıkabilir. O yüzden sanki kartonu öneriyor gibi geldi. Böyleydi açılımımız sevgili ikizler burçları. Işık ve şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.